<laughs> Evet, acıkıyorum doğru, yorulmuyorum ama. O doğru yani, her insan gibi acıkıyorum. Ama yorulmuyorum. Evet. Yani olabilir, evet. Gel böyle bakalım. Gel böyle gel, kıyamadım sana. Bugün böyle olsun, ben sana yardım edeceğim, tamam mı? Sen 5 yaşındasın değil mi? Ha işte 6. Yaşlar hep biraz karıştırıyor ama. Bir şey olmaz. Bir yaştan bir şey olmaz canım.
Ben altı.
6 işte.
Ben de.
Ne olacak? Arada bir sene var sadece. Dur bakalım şimdi seni. Arada bir sene var. Dur bakalım. Onlar tebes bilmiyorum ki onlar ne olmuş. Siz katılmayacaksınız değil mi? Ne çabuk büyürsünüz ya. <laughs> Ablalar büyümüş, oynamıyorlar ya. Keşke oynasalar değil mi ama işte maalesef oynamıyorlar. Ne çabuk büyümüşsünüz be. Evet, devam. Ah, diyemedim. Al. Bayağı iyi oynuyormuşsun ya. Bir şey söyleyeyim mi? Yavaş. Ya. Al. Bu kadar iyi miydin sen bu yaşta ya?
Evet.
Kaç kez oynuyorsun sen bu oyunu günde?
Ben 10 gün oynuyorum.
Ah. Ay. Oh ana. Ama ben de senin kadar iyiyim dostum. Yani o kadar da kötü değilim. O sırtım. O sırtım. <laughs> Evet, biraz böyle ağrım olmuş olabilir. Uhu. Yorulduğun yerde şöyle ben sana ebeleyim, tamam mı? Çok mu sıcak ya? Gel ebele, yoruldun mu?
Evet.
Sonra sıkılırsan söyle, başka oynayalım, tamam mı? Ne istiyorsan. Ya hiç fark etmez. Yani top olur, tebeşir olur, körebe. Yeşil ışık işte. Kafana göre bir şey söyle işte. Ne bileyim. Söyle, zaten çok kalabalık değil, söyle. Kafana göre söyle.
Ebe.
Evet.
Vallahi ebe. Ben seni ebeledim. Oynayacak mı? Görüşürüz. Çok hızlısın ya. Ebe. Ebe. Vay taktik ha. Bayağı iyisin, helal olsun. Ama karşıda da usta bir rakip duruyor, söyleyeyim. İyi koşuyorsun bence ha. Gel ebele beni. Bravo. Cidden iyi oynuyorsun ama. Bak bunu her çocuğa söylemem. Ama sen bu oyunda iyisin. Gerçekten ya, ondan değil, iyisin yani. Yazın gelirsen sana bol bol oynamak isterim. İnşallah yazın buraya gelirsen görüşelim. Bir dakika önce... Ha, bir dakika. Hadi devam. Yükseğe çık. Bir dakika geliyorum, bekle beni. Geliyorum, dur. Siz başka bir şey mi istiyorsunuz?
Hayır.
Tamam, isterseniz gelin yanıma. Hadi devam. Devam devam. Haydi bakalım. Sen tırmanırsın oradan. Ben yapacağını biliyorum senin. Sen çok rahat tırmanırsın oradan. Düşmezsin. Evet devam. Haydi bakalım. Kaçabilirsin, zaten tek kişi oynuyoruz. Ve ben sana yardım ediyorum biliyorsun, merak etme. O kadar insafsız değilim. Tek kişide. Sadece kaç. Bir de dikkat et de bir yerini çarpma. Bir gün var kalabalık oynarsak sana ebelenmeyeceğim. Biliyorsun değil mi? Göreceksin. Oo. İyisin gerçekten. Yani bu oyunda iyisin, evet, kabul ediyorum.
Yakında değil.
Evet. Bayağı iyisin ama ben de o kadar kötü değilim. Oo. Anam. Ebeledim. Çok hızlısın ama.
Ah. Zorlu rakipmişsin ha.
Bileceğim.
Ah. Yoruldun mu? Su molası vermek ister misin? Su molası. Su içecek misin yani? İç. Ben de su içeyim. Oo. Uzun zamandır böyle bir rakiple oynamamıştım ha. Bak ciddi söylüyorum, iyisin. Bunu herkese söylemem bu yaşta. Gerçekten iyisin yani. Açık söylüyorum, gerçekten iyi. Ah. Tamam, devam ediyoruz. Başka bir şey mi oynuyoruz?
Tamam.
Tamam, ben ebeyim hadi. Gel. Oynamıyor. Oo. Helal olsun. Ama değemedim. Değemedim.
Evet.
Bak montuna değersem sayılmıyor. Ah. Yoruldum, başka oyuna mı geçelim? Tamam. Sen ne istiyorsan onu oynayalım. Körebe.
Ebeleme.
Tamam.
Ebeleme.
Ama ben de bir dakika için, tamam mı?
Tamam.